Herkese yeniden merhabalar. FIFA yirmi üç Beşiktaş kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. En son bildiğiniz gibi çok hızlı bir ayı geride bırakmıştık ve otuz dört puanla ligimizde ikinci sıradaki yerimizi korumuştuk. Galatasaray otuz altı puanla birinci sırada, Trabzonspor otuz bir puanla üçüncü sırada ve Başakşehir'de yirmi altı puanla dördüncü sırada. Bu bölümde sizlerle beraber yine üç karşılaşmayı oynayacağız. Ulusal bir derbimiz var. Trabzonspor'u Vodafone Park'ta ağırlayacağız. Ardından İstanbul'da deplasmana çıkacağız İstanbulspor'la ve Hatay'ı yine Vodafone Park'ta ağırlayarak Kasım ayını hep birlikte bitireceğiz. Kadromuz her zamanki gibi zaten, hemen başlayalım. Evet, yağmurlu bir havada çok önemli bir karşılaşma bizim için. Trabzonspor'la yüz yıllık bir rekabette önemli bir eşik noktası olacak. Süper Lig'de galibiyete ihtiyacımız var. Önümüzde Galatasaray var. iki puan önümüzde ve bu karşılaşmayı kazanarak geçmek istiyoruz. Hadi bakalım, ilk düdükte başladık. Umarım bir sıkıntı yoktur. Bu arada formattan sonra tabii bazı şeyler değişmiş. Onları kapatmaya çalışacağım. N'Koudou'yla çok iyi girdik. Ortayı açtırtmadı ama Hüseyin Türkmen'den hata geldi. N'Koudou çok zayıf bir orta. Foket girdi araya. Masuaku'nun koşusunu güzel gördük. Arada Weghorst var. Weghorst'u da çok iyi gördük. Ama arkada var bir kişi. Açalım bakalım. Açtık. Abi çok alakasız Ghezzal yani. Ben nereye açtım, sen nereye zıpladın hiç belli değil. Şimdi iki iki yakalandık. Dikkatli olmamız lazım. Edin Visca önü boş. Masuaku var sadece. Güzel bir pas geldi. Aman diyelim. Evet, yirmi beş dakika geride kaldı. Aslında karşılıklı hiç pozisyon üretemedik Trabzonspor'la beraber. E, daha çok orta sahada iki takımın mücadele gösterdiği, top hakimiyeti kurmaya çalıştığı bir bölüm geride kaldı. Bu arada iyi bir fırsat olabilir bizim için. Raşit Ghezzal, Weghorst uçtu orada. Çok güzel de uçtu. Weghorst. Abi ayağımızdan çok açtık. Yani biraz daha güvende hissedeyim istedim ama olmadı. Ortalara bu arada bayağı bir çalışmam gerekiyor. Ama hani nasıl vakit bulup çalışacağım ben de bilmiyorum. Weghorst yapma be abicim. Evet, orada bir müdahale tespit edildi galiba. Yani otuz metrelik bir mesafe var. Aslında hani imkansız değil ama bizim için gerçekten zor. E, ayak içiyle falsolu deneyeceğim bakalım. Biraz böyle yüklendim. Edson Fernandes'e evet çok zayıf bir şut ya. Yani zaten atmak çok zor benim gibi bir oyuncu için ama şansımızı da böyle böyle deneyerek, e, tecrübe ederek göreceğiz. E, Lale'ye iyi pas çıkardık. Ghezzal yapma. Ben oraya mı pas istedim Ghezzal? Trezeguet'den önce araya giriyoruz. Okay. Aradan kaçırtmak istedim ama olmadı. Maxi Gomez hemen solda. Trezeguet'i gördü. Trezeguet hızlı bir oyuncu. Ersin'e çok zayıf bir şut. Ve ilk yarının sonuna geliyoruz. Çok hızlı bir şekilde tamamladık ilk yarıyı. Ee, dediğim gibi yani karşılıklı aslında mücadelelerin olduğu, mücadelelerin çok sık yaşandığı bir ilk yarıyı geride bıraktık. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Edin Visca iyi bindirdi.
Ah, bir türlü alamıyorum topu. Edin Visca geriye doğru döndü. Sert şuttan önce çok kritik bir müdahale ama tekrar kaptırdık. Dorukhan. Eyvah diyelim, Ersin harikasın. Evet, ilk değişikliklerini gerçekleştirdiler. Abdülkadir Ömür çıktı. Gbamin isimli bir oyuncu girdi. Futbol menajerden tanıyor gibiyim kendisini. Yani böyle çok iyi bilmiyorum ama bir kulak aşinalığım var. Onu söyleyebilirim. Dorukhan ceza sahasında gelmeye devam ediyorlar. Edin Visca ve maalesef golü yedik. Ben de açıkçası müdahalede çok yetersiz kaldım. elli üçüncü dakikada ne yazık ki golü ağlarımıza göndermeyi başardılar. Hemen müdahale geldi. Tekrar kazandık topu Dele Alli ile. Arkadan çok hızlı koşuyorlar bu arada ya. Hakikaten. Okay, Edson Fernandez. Aman, artistik deneyim derken bir de öndeyken denemek istedim. Topu kaybettik. Bu arada yine savunma arkasına bir top geldi. Lukeba tek isim orada. Kaymak istediğim direkten dönen top. Rozier hemen uzaklaştıralım. Saiz, Fernandez, Weghorst orada uçtu. Yukarıda hemen Ghezzal'la oynadık. Ghezzal tekrar Weghorst'u görmek istedi. İndirebilirsek tehlikeli olabilirdik ama Bartra hata yapmadı maalesef. Yine köşede hazırlık içerisindeler. Dikkatli olmamız lazım. Hüseyin Türkmen'den de gol yemezsin artık diyeceğim. Rozier güç bela girdik araya. Asaku. Hemen Weghorst oynadık. Weghorst yorgun bu arada. Yorulmuş. O da Dele Alli'ye bıraktı. Dele Alli için çok iyi bir fırsat. Çok güzel girdik içeri. Dele Alli yerden sakin güzel bir şut. yetmiş dördüncü dakikada bir birlik eşitliği yakalıyoruz. Yani aradığımız beklediğimiz gol çok geç geldi ama çok iyi değerlendirdik. Hemen oyuncu değişikliğine gidip oyuncularımızı bir tazelememiz lazım. Şimdi ileriye yine Muleka hamlesi yapalım bence. Muleka önemli bir oyuncu. Bize güzel de bir katkısı oluyor. Sol beke yine Umut Meraş'ı, sağ beke de Alvarez'i alacağım. Henüz Redmond'ı oyuna sokmayacağım. Bakalım son beş altı dakika içerisinde onu da değerlendirmeye çalışacağız. Yine müdahalede geciktik maalesef. Dorukhan Edin Visca ile oynadı. Hem Edin Visca hem de öbür kanattaki Trabzonsporlu oyuncular e, gerçekten kanatlarda bize bugün zor işler çıkarttılar. Bu arada yine tehlikeli geldiler. Lukeba'ya çarpan top kornere gitti. Kısa kullanırlar herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Edin Visca, Salih'e çok iyi bir çalım. Aman diyelim. Kötü değerlendirdiler yine. Evet, son on dakikalık periyottayız. Artık çok daha güzel oynamamız lazım. Romain Saiz. Şöyle yapma abi, yani önümdeki adama pas atamayacaksam ya bu kadar da kötü oynanmaz ki. Enkudu. Enkudu ileride, Lukeba kaçtı. Lukeba çok iyi kaçtı o bölgede. Hemen önüne de aldı topu. Lukeba girdi içeri. iki bir yakalıyoruz seksen dördüncü dakikada. Muleka yine bizi son dakikalarda ipten alan bir oyuncu oldu. Ya rotasyon oyuncusu dediğin gerçekten bu tarz maçlarda, bu tarz dakikalarda sorumluluk alıp işi bitirecek abi. E bu bağlamda Muleka'nın genel overall'ı aslında beni hiç ama hiç rahatsız etmiyor. Çünkü kendisinden son derece memnunuz. E zaten oynadığımız oyun da belli. E çok riskli paslara olabildiğince e, hemen Girmek istemiyorum. Hani çok da böyle seyir zevkinizi baltalamak istemiyorum ama tabii ara ara değerlendirmeye çalışıyorum. Zaten oraları siz çok görmüyorsunuz. Edin Visca, Salih topu kazandı. Biz de Gbamin'e hemen servis ettik. Dos oynatıyor galiba bunu defansif orta saha olarak. Gbamin İyi kat etti. Uzaklardan vurdu Ersin son anda müdahale ederek. Kornere çeldi topu. Maçta artık son iki dakika, belki iki üç dakikada uzatma gelir. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Gedson'la topu karşıladık. Edin Visca tekrardan atak tazeleyecek. Hemen kanada yöneldi. Gedson çok iyi girdi karaya. Bakıyoruz ileride sadece Muleka var. Gedson Fernandes, o da yoruldu. O da çok yorgun. Ghezzal çekmemiz lazım. Çektik. Çok yanlış bir pas tercihi yaptık ve doksan artı iki maçın son düdüğü geldi. Trabzonspor'u evimizde ağırladığımız yağmurlu, güzel, sakin bir karşılaşmada üç puan hanemize güzel bir şekilde yazdırıyoruz. İşte iki takımın birbirine destek olan oyuncuları bugün iki takım da gerçekten güzel futbol ortaya koydular. Evet, oyuncu performanslarına bakıyoruz. En yüksek puan aslında on on beş dakika mücadele etmesine rağmen Muleka olmuş. E, topla oynama olarak ne kadar az gibi gözükse de aslında attığı golle bizi ipten alarak her şeyi yaptı zaten. Dele Alli üçüncü sırada. Ersin kurtarışlarıyla bugün çok önemli işler yaptı. Romain Saiss de keza stoper mevkiinde harika oynadı. Bu dört futbolcumuz bizim kazanmamızda kilit rollere sahip oyuncularımızdı. Hadi bakalım bir maç sonu röportajına da gidelim. Uzun zamandır basın toplantısına da katılmıyoruz. Asistan menajerimizi göndermeyi tercih ediyoruz. Bakalım neler soracaklar. Evet, Beşiktaş Süper Lig maçlarında henüz yenilgi yüzü görmedi. Bu seriyi sürdüreceğinize inanıyor musunuz diye bir soru geldi bizlere. Gereken niteliklere sahibiz. Elimizden geldiğince sıkı çalışıyoruz. Beraberlik alsak da galibiyet serimizi kolay kolay terk etmeyeceğiz dedik. İkinci yarıda attığınız golle skoru belirlediniz ve zorlu bir galibiyet aldınız. Bugünkü maç hakkında ne düşünüyorsunuz diye bir soru geldi. Valla ben bu tarz soruları açıkçası e, hani güzel soru aslında ama çok böyle takılıp kalmayı da seven bir insan değilim. Direkt olarak önümüzdeki maçlara odaklanacağız dedik. Tebrikler, kazandınız. Oyuncularınızın performansını nasıl değerlendirirsiniz dediler son olarak. Hepsinin oynama isteklerine, oynama arzularına tabii ki de katılıyoruz. Hepsi de elinden geldiğince bütün performanslarını sahaya yansıtıyorlar.
Thanks so much for your time. That's all the questions we have for you.
Evet, basın toplantısını, daha doğrusu maç sonu röportajını burada sonlandırıyoruz. Önümüzde uzun bir ara var. Sizlerin de gördüğü gibi bir bakalım neler olmuş. Şimdi Oğuzhan Akgün'ü beş yüz elli bin euroya satın almak istiyorlar. Tabii yine bir tanıtım var önümde. Ee, yani aslında beş yüz elli bin euroyu önceden de kabul etmiştim. Yine kabul edeceğim. Takımımızdan ayrılabilir. Tayfur Bingöl'ün oynama süresiyle alakalı Alanyaspor'un bir şikayeti var. Ne yazık ki onlara bu şikayetleri konusunda geri dönüş yapamayacağız. Yeni oyuncularımız belli olmuş bu arada. Sağ kanatta bir oyuncumuz var. Pek iyi olduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası.
Hatta ben iyi görmediklerimi direkt olarak reddedeceğim. Salih Demir var. Aslında forvet mevkinde de oynayabiliyor. Potansiyeli de fena gözükmüyor ama ne dersiniz bilemiyorum. Yani deneyebiliriz. bir seksen dört boy, sol ayak tercihi bence önemli bir oyuncu olabilir. Özellikle sağ kanatta ters ayakla oynayabilir ya da e, sol ayaklı forvet olarak oynayabilir. Yıldırım Bulut, yani iyi bir potansiyel var ama overall'dan çok emin değilim. Aslında bunu bıraksam acaba kalır mı? Yani bir sonraki bölüme kadar bana bu konuda yardımcı olur musunuz diye düşünüyorum bir yandan. Mehmet Kaya'yı gönderiyoruz. on yedi yaşında olması onun için maalesef olumsuz bir şey. Enes Bulut'a bakalım. Enes'i de reddedeceğiz. Ramazan, yani Ramazan'dan da çok olmaz gibi. Burada sadece ben Semih Demir'i alacağım. Dediğim gibi sol ayaklı bir forvet ya da sağ kanatta oynayabilen ters ayaklı kanat çok önemli olur. Yıldırım Bulut'a da siz karar vermeye çalışın. Daha da ayrıntılı gözlemlenecekmiş. Biraz sizin de kariyere katkınız olsun. Hadi bakalım ilerleyip İstanbulspor deplasmanına gelelim. Aslında çok da deplasman değil yani. Alt üstü birkaç kilometre yol gidiyoruz. Evet, yine yağmurlu bir havayla sizlerle birlikteyiz. İstanbulspor deplasmanındayız. Maça başlayacağız. Şu odaklanma alanlarını kapatamıyorum arkadaşlar. Nereden kapatılacağını da bilmiyorum. Yorumlarda bana yine yardımcı olursanız çok sevinirim. Weghorst döndük. Dele Alli ile oynadık. Solda kaçan oyuncumuz var. İnşallah offside değildir. N'Koudou, Weghorst'u düşündüm ama tabii hızlı gittiğini düşünerek kötü bir pas atmamalıydım. Maalesef attım. Ali Yaşar Marquez'le oynadı. Hop, orada Rozier çok iyi girdi kademeye. Gerçekten müthiş bir müdahalede bulundu. Gedson Fernandes hemen Ghezzal'ın önüne güzel kaldırdık. Ghezzal açmak istedik. Weghorst nasıl vuramadın abi, o boyla vurman lazımdı senin. Gedson Fernandes, çok gereksiz paslar, çok gereksiz kayıplar yapıyoruz. Abazay. Lukeba girdi araya. Masuaku'dan Dele Alli'ye. Kaçan oyuncuyu ileride görmeye çalıştım. Weghorst. Weghorst plase yerden çok şık bir şut. on ikinci dakikada bir sıfır öne geçiyoruz deplasmanda. Bravo çocuklar. Bravo beyler. Aynen böyle devam edeceğiz. Sağ kanatta Abazay. Solumuzdan geliyorlar. Çok iyi bir pas. Oğuzhan Berber Masuaku kayarak müdahale etmek istedi. Sayıs güçlükle çeldi. Tehlikeli geldiler Ersin, harikasın. otuz beş dakika geride kaldı sevgili dostlar. Abazay'la hızlı bir şekilde geliyorlar şu anda. Masuaku'yla kapatmaya çalışıyoruz. Yetişemedik. Adam çok hızlı koşuyor. Kabasakal, Ersin müdahale etti. Ersin harikasın ve bir faul tespiti var. Hakem kalecinin dokunulmazlığını ihlal ettiği gerekçesiyle faulü bize verdi. Gayet de güzel oldu. Dele Alli, Kay Yokuşlu. Hemen Weghorst'la oynadık. Kısa paslaşmalarla çıkmaya çalışıyoruz. Offside olabilir. N'Koudou'yla iyi girdik içeriye. Ceza sahasına da geldik. Şöyle bir fake atmak istedim. Oğuzhan Berber yine araya girdi. Bu sefer farklı bir kanadı kullanmak isterlerken yine top kaybettiler. Weghorst.
Okay. Okay güzel kaldırdı. Weghorst, N'Koudou ceza sahasına girer girmez vurdu. Ali Yaşar son anda çıkardılar. Ve ilk yarının sonuna geliyoruz. Çok önemli bir pozisyonu değerlendiremedik son anda ama bir sıfır önde giriyoruz soyunma odasına. Hadi bakalım ikinci yarıda neler yapacağız? Odaklanma alanlarımızı da tamamladık. Başarılı bir maçı geride bırakmak üzereyiz. Weghorst'la oynadık. Weghorst açı yok. Ghezzal. Kaldırdık. Çok mu kaldırdık acaba? İnayfe araya girmek istedi. Ne oldu? Bir penaltı kazandık galiba. Penaltı mı oldu? Bir şeyler oldu orada. Pozisyonu tekrar inceliyoruz. Önünde kalan topa evet elle müdahale yapmış. Biraz da biz sebep olduk açıkçası. Raşit Ghezzal kullanacak. Bu bölümde oldukça sessizdi. Raşit Ghezzal gerildi. İyice gerildi. Kaleci Jensen köşeyi doğru tahmin ederek topu çıkardı. Ali Yaşar'la çıkıyorlar. Ah ah ah, nasıl kaçırdık yine bu pozisyonu. Roka, Dellali girdi araya. Abaza ile gelecekler. Abasakal, Dellali çok iyi girdi araya. Dellali çok iyisin. N'Koudou'yla çok iyi oynadık. N'Koudou kaldırmak istedim hemen ama Erdoğan'ı geçemedik. N'Koudou indirdi yine. Dellali, Weghorst çok iyi bir vuruş yerden sert. elli beşinci dakikada iki sıfırlık üstünlüğü kuruyoruz. İstanbul deplasmanında bence önemli bir avantajı yakaladık. Ama şunu da söylemek istiyorum. İstanbulspor gerçekten çok fazla pas hatası yaptı bu karşılaşmada ve genellikle üçüncü bölge geçişlerinde, daha doğrusu oyun geçişlerinde topu hep bize servis ettiler. Bu arada yine tehlikeli bir pozisyon yakaladık. Ghezzal Trivela vurmak istedik ama kaleci Jensen izin vermedi. Şöyle bir alan kontrolü. Gedson Fernandes, gayet sakiniz, gayet soğukkanlıyız. Rozier sağ kanattaki açığı gördük ama Ali inanılmaz bir öngörü gerçekten. Pozisyon yeteneği olan da bir isim. Bravo kendisine. Topu söktü aldı bizden Ali Yaşar. Marquez onun geliştirdiği atakla geldi İstanbulspor. Ne oldu? Bir offside kararı geldi galiba. Evet, rakibimiz oyuncu da değiştirdi. Offside sonrasında devam ediyoruz. Lukeba. Yine çıkarken kaptırdık. Ethem, Ali Yaşar, Lukeba çok iyi girdi araya. Lukeba, Weghorst arada çok güzel. Çok güzel. Araya harika oynadık. Ghezzal. Ghezzal sert vurduk. Çok alakasız bir yere vurduk. Evet, bunları da oturtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani elimden geldiğince e, fırsat buldukça artık sizlerle beraber tecrübe ederek e, bütün opsiyonları oyunla alakalı kullanmaya çalışıyorum ara ara. Hani bunları çok nadir de olsa yapmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın. Bu arada iyi geldiler. Ersin harika çıkardı. Biz de hemen ufak ufak değişikliklere gidelim. Yine yedeklerimizin yıldızlarından Muleka'yı ve Redmond'u içeriye alacağız. Sol bek ve sağ bek değişiklikleri yapacağız. Alvarez'i de aldık şöyle. Dellali nedense ilk yorulan oyunculardan oluyor. Bilmiyorum niye oluyor ama e, gerçi Salih Uçan'dan da gayet memnunuz. Gerek geçen bölümde attığı o şairane Golüyle uzaklardan biliyorsunuz. Gerek de iyi performansıyla hakikaten iyi, değerli bir oyuncu olduğunu her seferinde kanıtlıyor bizlere. Orada korner dönüşünde atak tazeleyecek Sarı siyahlılar. Etemi pazara gönderdi. Ersin kalesinden açıldı ama maalesef skor iki bire geliyor. İstanbulspor çok iyi değerlendirdi bu pozisyonu. Tekrar izleyelim. Bakın bu şekilde ilk şut. Müdahale etmek istedik ama başarılı olamadık maalesef. Araya giren oyuncu oldu. Roka uzun bir top. Ersin aman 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 aman. Dakika seksen sekizde iki ikiyi yakaladılar. Abi çok iyi vurdu bu arada. Yani çok güzel bir aşırtma şut izledik. Maalesef ki eşitliği yakaladılar. Kendi evlerinde İstanbulspor futbolcular. Bizim için çok kötü oldu bu. Ghezzal'la hemen atak tazeleyeceğiz. Atak geliştireceğiz. Bu arada Muleka'nın hiç koşusu yok. Niye yok bilmiyorum. Ghezzal bayağı bir ilerledik. Ali Yaşar bugün gerçekten süpürdü. Gerçekten kanat organizasyonlarımızda bizi çok zayıf gösterdi. Ee, yani tebrik etmek lazım. Hakikaten çok iyi kademe aldı bugün. Orada Lukeba pasını aktardı bir şekilde. Gedson iyi geldik. Gedson iyi bir vuruş, korner. doksan artı üç artık son dakikalar. İkinci oyuncuyu çağırıyorum. Riske etmek istemiyorum korneri. Gedson iyi girdi içeri. Vurursa güzel olur. Az farkla dışarıda ve maçın son düdüğü geliyor. Maalesef iki ikilik eşitlikle ayrılıyoruz. Tüh, çok kötü oldu ya. Yani iki sıfırlık üstünlükten iki ikiye nasıl geldik inanın ben de anlamadım. Attığımız kadar hızlı yedik. Ama canımız sağ olsun, üzülmeyeceğiz. Devam edeceğiz yolumuza. Bu arada yavaş yavaş İzlanda'dan teklif aldık ilk olarak ama bir, bir ülkeden daha almıştım. Onu kayda yansıtmadım aslında. Milli takımlardan da ufak ufak teklifler almaya devam ediyoruz. Oğuzhan Akgün'ü inşallah göndereceğiz bu gidişle. Kendisine iyi bir talep var ve takımdan ayrılacak ilk isim olmasını bekliyoruz devre arasında. Şimdi Hatayspor'u ağırlayacağız Vodafone Park'ta. Takımımız zaten her zamanki takımımız olacak. Bakalım neler yaşanacak. Hatayspor maçına başlıyoruz. Gedson Fernandes. Biraz hızlı girdim. Affınıza sığınıyorum. Ghezzal. Weghorst bekliyor topu. İşte beklemeyeceksin. Biraz geleceksin yani. Abit, Ojema defans arkasına top atmak istediler. Rozier'le kapattık kademeyi. Okay Yokuşlu, Gedson Fernandes. Weghorst'un önüne doğru şöyle hızlı bir top atmak istedim. Evet, kademeye de çok iyi girdik. Erce harika bir kurtarışa imza attı. Köşeden çok dikkatle takip ediyorum karşılaşmayı. Daha ilk dakikalardan önemli bir fırsatı maalesef ki kaçırdık. Korner kullanacağız. Ghezzal'la şöyle biraz dışarıya açtım bu sefer. Oradan gol atmamız çok zor. Abit, Erce topun sahibi oldu tekrardan. Dönen top bizde kaldı. Enkudu, Weghorst çok iyi bir vücut çalımı Weghorst'tan. Uzaklardan vurmadık aslında ama çok iyi öne geçtik.
Ceza sahası içine girer girmez yerden sabit sert bir şut. Hatayspor karşısında kendi evimizde bir sıfır öne geçiyoruz. Pozisyonu tekrar izleyelim. Biraz hızlı gelişti. İşte bu şekilde girdik. Hemen vurduk kaleyi görür görmez ve bir sıfır üstünlüğü yakaladık. Weghorst yine kaldığı yerden ateş etmeye devam ediyor bu arada. Sabah Lobjanidze ile oynadı. Abit sol kanada hızlı bir top. Christian Atsu. Rozier kapatmaya çalıştı. El Kabi müthiş bir vuruş. Müthiş bir vuruş ve çok zor. Sol ayakla en sağ köşeye ve sağ ayak havada. Yani vuruşu yaptıktan sonra da denge kaybı var. Bunu da hesaba katacak olursak bence çok değerli bir gol attılar. Tekrar izleyelim. Çok önemli bir pas burada. Hızlı bir pas. Kadememizi bozdu ve çok güzel bir şut izledik. Değerli rakibimizle yine eşit bir şekilde devam edeceğiz. Evet, gol yedikten sonra biraz dengemiz şaştı. Korner kullanacaklar. Sabah'dan önce araya girdik ama maalesef penaltıya karar verdi hakem. Eyvah eyvah. Tekrar izleyelim. Lukeba. Yani bilmiyorum, ben de köşede çıldırdım. Bakın siz de görüyorsunuz. Karardan pek memnun değilim. Sağ köşeye gelecek galiba. Ah be, iyi de tahmin ettik ama El Kabi yine de atmayı başardı. iki bir öndeler. Vermotion'da tekrar izleyeceğiz. El Kabi böyle gerildi, böyle vurdu. Ersin aslında köşe tahminimiz doğru ama hızımız biraz kötüydü. O yüzden golü yedik. Belli Ali araya çok iyi girdi bu arada. Weghorst'un koşusu var. Onu çok iyi gördük. Wout Weghorst ceza sahasına girdi. Çektik topu. Arkadaşımızı da gördük. İyi bir şut. Ercin'in iyi müdahalesi var. Korner kazanıyoruz. Ghezzal'la kullanacağız. Ön direk yine Weghorst iyi vurdu diyeceğim ama vuramadık. Maalesef vuramadık. Lukeba ceza sahasına kadar geldik. Weghorst yine açımız yok maalesef. Weghorst vücut çalımı harika. Vuruşumuzu yaptık Erce. Ulan Erce, dünyaları çıkardın be bugün kardeşim. Orada köşede yedek oyuncularımızı hemen ısınma hareketleri için gönderiyoruz. Taktik, teknik konuşuyoruz. Çünkü doğal olarak yani gerideyiz ve gole ihtiyacımız var. Ghezzal'la yine kornerimizi kullandık. Ön direkte N'Koudou'nun şutu Erce kardeşler. Abi bugün Erce yani gerçekten dört dörtlük bir resital sergiliyor. otuz altı dakikada inanılmaz kurtarışlar yaptı. Rakibimizden uzun bir top. Lukeba karşıladı. Evet, bir elle müdahale var. Okay'dan araya nefis bir pas. Musa Çağıran girdi araya. Boljema. Ojema kanadı görecek. N'Koudou çok güzel. Masuaku çok güzel kapattık. Hızlı oynuyoruz. N'Koudou hemen çekti. Çok atik bir şekilde davrandık. Weghorst'un koşusu var. Weghorst, Erce. Çok aceleci davrandık. Ah abicim ya. Top tekrar bizde. Ghezzal. Ghezzal açıyı buldu. Vuruşunu çıkarttı. Erce yine bir kurtarışa imza atıyor. Yani taraftarımızın baskısını da kullanıyoruz. Ama yok, bir türlü atamadık topu. Bu arada N'Koudou, Kaan girdi araya. Lukeba.
Hemen önündeki oyuncu oynadı. Weghorst açı temiz ve iki ikiyi buluyoruz nihayet. kırk beş artı bir. kırk beş artı bir. İşte ben buradayım diyor on numaralı forvetimiz Wout Weghorst. Yani o kadar çok zorladık, o kadar çok istedik, arzuluyduk, iştahlıydık. Çok fazla şut gönderdik rakip kaleye. Nihayet ilk yarı bitmeden özellikle bu golü bulmamız çok önemliydi. Şimdi kartlar yeniden dağıtılacak. Hatayspor'la yeniden öne geçme yarışına gireceğiz. Sol kanadı yine kullandılar. Rozier harika söktü aldı. Atsu'ya takılıp yere düştük. Lukeba, Atsu ne kadar şanslı bir adam. El Kabi arka direk Saba'dan sekti Okay. Okay uzun oynadık derken ilk yarının sonuna geliyoruz. Evet, devre arasında bir konuşacağız. Arkadaşlar savunmadaki kademelerimizi düzgün yapalım. Kanatlardan gelecek hızlı toplara dikkat edelim ve ataklarımıza daha hızlı çıkalım dedik. Hadi bakalım. Pas hatası geldi. Okay da girdik araya. Gedson Fernandes hemen oynadık Ghezzal'a. Ghezzal'dan Wout Weghorst'a uzun bir top. Weghorst cüssesinde kullandı. Dellali harika gördü N'Koudou'yu. N'Koudou çekti topu. N'Koudou vurdu. üç ikiyi yakalıyoruz. Kevin N'Koudou. Beşiktaş üç, Hatay iki. Çok iyi bir fırsat. Çok iyi gönderdik pazara. Tekrar izleyelim. Aslında çok da basit oynadık. Futbol basit bir oyundur. Küçük bir kontrol, sağa çektik, açımızı genişlettik ve güzel bir golün altına imzamızı yine atıyoruz. Erce de aslında atlayabilirmiş ama hani izlemekle yetinmiş biraz. elli altıncı dakikadayız. Uzun oynadılar. El Kabi indirdi. Sağda Atsu ekran aldı topu. Araya oynadı. El Kabi uzaklardan vurdu. Nasıl yedik bu golü? Ersin iyi misin oğlum? Yani yine çok şık, çok sade ve çok basit bir gol yedik. üç üçe geldi maç. Savunmada daha az sprint yaptığı bir uyarı geldi oyundan bana da. Teşekkür ediyorum oyunun kendisine. Raşit Ghezzal iyi geçti. Weghorst'un koşusu var. Çok iyi bir zamanlama. Weghorst tekrar Ghezzal. Hızlı bir şut. Az farkla dışarıda. Köşede çıldırıyoruz adeta ama yapacak hiçbir şey yok. İşte böyle vurduk. Erce iyi uzandı. Uzadı da aslında ama maalesef ters ayakla ters kanada vurduğumuz zaman genellikle zaten böyle dileği yalayarak geçen toplar izliyoruz. Şimdi yavaş yavaş değişikliklere gidelim. Yavaş yavaş değil, direkt gideceğiz aslında. Yine Salih Uçan'ı da alıyorum. Beklerimizin kondisyonu iyi. Onları şimdilik almayı tercih etmiyoruz. Şimdi Muleka'yı gördük. Muleka Abit. Abit savunmasına yardıma geldi. Kaan Kanak araya girmek istedi. Evet, bir taçta biz kazanıyoruz. Hemen bek değişikliklerine gideceğiz. Sola yine Umut Meraş'ı, sağda Alvarez'i alalım. Son iki oyuncu değişiklik hakkımızı da kullanmış olduk. Abit, Okay, Ghezzal, hızlı değerlendirelim bu pozisyonu. Ghezzal'la ilerliyoruz. Top kaybı yaptık maalesef. Simon Falette girdi araya. Zeluis Atsu ile oynadı. Alvarez'le kapatamadık maalesef. Atsu Zeluis tekrar Atsu'yla oynadılar. Bugün delik deşik ettiler ya bu Atsu'yla burayı. Yani gerçekten e, eyvah penaltı. Abi doksan artı dörtte yaşadığımız talihsizliğin tarifi yok gerçekten. Yani maç üç üç bitebilecekken, bir puanla çıkabilecekken bir de böyle bir hata yapmamız kötü oldu. Sola gelir herhalde. Ters köşe geldi. Maalesef dört üç. Yani büyük bir sevinç var Hatay takımında tabii ki doğal olarak. Bilmiyorum artık iş yorgunluğu mu dersiniz, ne dersiniz. Kafam da bugün çok doluydu. Maalesef Hatay karşısında dört üç kaybediyoruz. Bizim için çok kritik bir puan kaybı bu. Onu söylemem gerekiyor. İtiraf etmem gerekiyor. Ee, ben açıkçası bu ay üç maç bizim için rahat olur, çok da iyi bir performans sergileriz diye düşünürken aslında Trabzonspor karşılaşmasından sonraki o karşılaşmayı da biliyorsunuz zor kazandık. Bulamadık açıkçası. İkinci maç iki iki, üçüncü maç dört üç. Kötü oldu. Talihsiz bir durum oldu. Tabii bir durumumuza bakalım. Sadece puan kaybeden de biz değiliz bu arada. Yani Galatasaray'ın da aslında kademe kademe puan kaybettiğini görebiliyorsunuz. Bir maç eksiklikleri var. Farkı dörde çıkartabilirler. Eğer on yedinci haftanın maçında kırk iki puana ulaşırlarsa. Arkamızda Trabzonspor, onun arkasında Başakşehir, Fenerbahçe'de yedinci sırada şu anda. Yani bizim adımıza keyifli, heyecanlı bir kariyer serüveni aslında hala devam ediyor. Bugünlük bu kadarla sonlandıralım. Umarım beğendiğiniz ve keyif aldığınız bir bölüm geride kalmıştır. Bana vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum dostlarım. Bir sonraki FIFA bölümünde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.